Herkese selamlar. Bugün endüstri mühendisliği bölümünden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu bölüm kimlere uygun, kimler bu bölümü tercih etmeli ve endüstri mühendisliğinde neler bulabilirsiniz? Biraz bunlar üzerine soru cevap yapıyor olacağız. Şimdi ilk sorumuz neden bu bölüm? Yani neden endüstri mühendisliği? Şimdi arkadaşlar endüstri mühendisliğinin bence en önemli artısı geleceğin dünyasına, geleceğin mesleklerine bizi hazırlayabilmesi. Yani bugün artık net bir meslek yerine aslında bizim ihtiyaç duyduğumuz şey üniversite bazında bir disiplin sahibi olabilmek. Yani belli disiplinleri nasıl kontrol edebileceğimizi bilmek. Dolayısıyla endüstri mühendisliği bugün pek çok farklı sektöre hitap etmesiyle aslında biraz bunu karşılıyor. Yani şöyle söyleyebiliriz bunu. Sizin on sekiz on dokuz yaşında üniversiteye girdiğinizde hangi iş yapacağınızı şimdiden kararlaştırmanız mümkün değil. Çünkü dünya çok daha hızlı değişiyor. Gelişen koşullar çok daha farklı imkanları beraberine getiriyor. Dolayısıyla burada şimdiden bir meslek seçmek, böyle bir alana yönelmek, yani bize bir meslek veren alana yönelmek bence çok doğru olmayabilir. Dolayısıyla endüstri mühendisliği bu kısmıyla bence avantaj. Yani hep şey muhabbeti vardır ya, hani ne iş yaptığımızı bilsek C E O olurduk zaten muhabbeti. Biraz bu doğru, evet, şekere karışık. Öte yandan aslında yani iyi bir geçerliliği de var. Bizi hazırlaması anlamında. Ama işte bunun da şöyle bir eksisi olduğunu söylemem gerekiyor. Bu doğrultuda ilerlerken arkadaşlar biraz kendi içsel motivasyonunuz olması lazım. Yani bu bölümde kimse size bir meslek vermeyecek endüstri mühendisliğinde. Sizin kendi iş alanınızı, bu İ K olur, satış olur, tedarik zinciri olur ya da bu bölümdeki derslerin çok daha dışında bir şey olur. Bunun ne olduğunu sizin tamamen kendi içsel motivasyonunuzla seçmeniz gerekiyor. Diyorsanız ki yok ben hani pek de böyle girişken, atılgan birisi değilim. Ben böyle kendi mesleğimi seçmek zorlanabilirim bu konuda diyorsanız o zaman işte endüstri mühendisliğinde maalesef zorlanabilirsiniz. Çünkü bu bölüm sizden kendi mesleğinizi kendinizin inşa etmesini bekliyor. Peki neden bu üniversite? Şimdi burada elbette yoğun olarak iki tane seçenek çıkıyor, çıkıyor karşımıza. Birincisi arkadaşlar halihazırda bu şehirde yaşıyor olabilirler. Üniversitenin bulunduğu şehirdedirler ve bunun için tercih edebilirler. Bir diğer imkansa halihazırda başka bir şehirde olmasına rağmen puanı buraya yakındır, yatkındır ve bu sebeple tercih edebilir. Bence ikisi için de iyi bir üniversite ve bölüm kombinasyonu. Bence açıkçası bu sıralama ve başarı puanında, başarı sıralaması ve taban puanında bence tercih edilebilir olduğunu düşünüyorum. Peki üniversitenin artıları ve eksileri neler? Biraz buna bakacak olursak bence en büyük artısı bu noktada akademik kadrosu. Bunun iyi olduğunu ve sizi kendi yolunu çizmek isteyen bir endüstri mühendisi olma yolunda besleyeceğini düşünüyorum. Bu değerli bir imkan. Eksi olarak açıkçası şu anda çok bariz bir eksisi bence yok. Tabii ki zaman içerisinde görebilirsiniz. Gerek üniversite ile ilgili gerek şehirle ilgili bir takım size uymayan şeyler olabilir. Ama bunları o bölümlerden mezun arkadaşlarla direkt konuşmak daha faydalı olacaktır. Çünkü bakış açısı değişebiliyor. Yani kimisi için eksi olan bir şey sizin için o kadar da önemli değil dedirtebiliyor.
Peki bu bölümü bitirdiğinizde hangi iş imkanlarını elde edebilirsiniz? Bu aslında biraz birinci sorunun devamı gibi arkadaşlar. Şöyle ki yani karşınızda çok farklı alanlar var. Marka planlama, işte medya planlama, proje, data science, işte veri bilimi, bir sürü alan var. Burada sizin hangi iş imkanını elde edebileceğiniz tamamen üniversite hayatınız boyunca yapacağınız denemelere bağlı arkadaşlar. Yani burada mümkün olduğunca üniversitenin başından itibaren hazırlık varsa hazırlıkta, bir, ikinci sınıfta bambaşka konularla ilgili yerlerde çalışmanız gerekiyor. Gönüllü olarak da olabilir. Nedir bu? Mesela biz şunu tavsiye ediyoruz mümkün olduğunca. Diyoruz ki dört beş farklı alanda yönelmeye çalış. Yani S T K olsun mesela, sivil toplum kuruluşları, mümkünse bir sosyal girişimcilik çalışması olsun. Öte yandan bir kurumsal dünya, belki bir ajans mümkünse. Çünkü bunlar iş modeli olarak aslında geleceği inşa ediyorlar. Yani siz belki gelecek dünyasında bir ajans kurmak zorunda değilsiniz. Ama artık işler tamamen freelancer, freelancerlaşıyor. Artık tamamen işler insanların bireysel olarak yapacağı şekilde dönüyor. Mümkün olduğunca buna şey diyor işte outsource, yani dış kaynak kullanımı. Artık markalar, şirketler işi birine istihdam ederek yaptırmak yerine mümkün olduğunca ondan freelance faydalanmak istiyorlar. Çünkü o iş geçici bir şey mesela. Dolayısıyla bu dünyayı görmeniz için bir ajansta yer almak bence çok kıymetli. Bunun akabinde mesela giderek son dönemde daha fazla bireysel sanatçının, bireysel influencer'ın ön plana çıktığını görüyorsunuz. Bunların nasıl yönetildiği, bu dünyanın nasıl oluştuğunu görmek için de bence bir ajans çok kıymetli. Çünkü bunlar iş modeli olarak geleceği inşa ediyorlar. Siz bu işi yaparsınız ya yapmazsınız ayrı konu. Ama burada dediğim gibi bizim amacımız üniversite hayatımız boyunca mümkün olduğunca nasıl işler dönüyor ve nasıl oraya gelinebiliyor bunları gözlemlemek. Ha diyebilirsiniz ki işte ben bulunduğum şehirde bu konuyla ilgili bir iş bulamıyorum ya da öğrenci olduğum için imkan verilmiyor vesaire. Bunlara birkaç sene öncesine kadar katılabilirdim ve hak verirdim. Çünkü maalesef bu konular sıkıntılıydı. Ama arkadaşlar pandemi başından itibaren artık uzaktan çalışmak, internetten çalışmak çok daha yaygın hale geliyor. Ve bunun akabinde artık şirketler üniversite öğrencilerinin, hatta lise öğrencilerinin kendi yaşlarından çok daha farklı olabileceğini, hatta kendilerinden büyük insanlardan da gayet bilgili, birikimli olabileceklerini görüyorlar. Bu nedenle sizler de aslında kendinizi doğru ifade ettiğinizde ve doğru firmayla, doğru markayla birleştiğinizde, eşleştiğiniz zaman kesinlikle size bir şans verildiğini göreceksiniz. Burada bir diğer nokta staj olanakları. Bu da arkadaşlar aslında şöyle, Türkiye'de maalesef pek çok bölümde, buna mühendislikler de dahil, gönüllü stajlar çok yaygın değil. Daha doğrusu şöyle, yani zorunlu stajlar da çok uzun değil. Gönüllü stajlarda okul çok fazla karışmıyor. Kendisine bu konuda e, soyutla, soyutlaştırıyor diyebiliriz. Dolayısıyla sizin staj olanaklarını biraz kendinizin inşa etmesi gerekiyor. Yani zorunlu staj belli bir süre var ama bu çok yeterli değil. Yani altı ay, hadi olsun olsun dokuz ay, bazı yerlerde zorunlu staj süresi tüm sene sürebiliyor. Bunlar sizin bir markaya kendinizi ikna etmenize iyi bir olanak değil. Yani üretim stajı yaparak siz bir marka şirketinde, marka ajansında fark yaratamazsınız.
Dolayısıyla burada okulun verdiği zorunlu stajın haricinde gönüllü stajı kovalamak gerekiyor. Peki bu size nasıl bir artı sağlayacak? Yani bu size ne getirecek? Aslında bunun yanıtı son sorumuzda gizli arkadaşlar. Yani son sorumuzdaki soru bölüm mezunları için ortalama maaşlar neler? Şimdi bu sizin tamamen üniversite hayatı boyunca neler yaptığınıza bağlı aslında. Yani siz üniversite hayatı boyunca sürekli kendisini yetiştiren biri olarak öne çıkarsanız zaten üçüncü. dördüncü sınıfta muhtemelen asgari ücret seviyesinde bir işte başlayacaksınızdır. Ki bu da yaşlarınıza göre fena sayılmayacak bir imkan bence bu koşullarda. Bu da aslında mezuniyetten sonra asgari ücretin bir buçuk ila iki katı bir maaşı beraberine getirecektir. Genel ortamdan bahsediyorum. Ama şöyle bir problem var ki bu maalesef çok sık yapılan bir şey değil. Yani üniversite öğrencileri gerek bu üniversitede olsun gerek diğer üniversitelerde, ya bu üniversiteyi biraz belki ayırabiliriz ama genel olarak bakarsak olaya maalesef çok fazla böyle üniversite hayatını kariyer yönetimiyle geçirmek yaygın bir durum değil. Bu arada sadece üniversite bölüm üzerine söylemiyorum. Genel bir problem bu. Her bölümde ve her üniversitede yaşanan bir sıkıntı. Dolayısıyla bunu yaptığınızda, yani üniversitenin başından itibaren bir takım yerlerde gönüllü çalıştığınızda, staj yaptığınızda vesaire insanlarla tanıştığınız zaman üçüncü. dördüncü sınıftan itibaren aslında o kariyer merdivenlerine tırmanmaya başladığınızı göreceksiniz. Ve bu da mezun olduktan sonra bir şeyler yapmaya başlayan insanların birkaç yıl önünde olmanızı sağlayacak. Ki şöyle bir şey var. Bunlara me- mezun olmadan önce başlamak, yani öğrenciyken başlamak aslında daha hızlı öğrenmenizi ve zaman içerisinde olayları sindirerek daha çok ön plana çıkmanızı sağlayacak. Yani bu işlere mezun olduktan sonra başlamakla üniversitenin başında başlamak aslında çok farklı iki imkan arkadaşlar. Çok farklı iki durum. Dolayısıyla bizim önerimiz elbette şu değil bu. Yani üniversite hayatını komple kariyerle geçirmek, sadece kariyer işleri yapmak. Hayır. Tabii ki bu süreçte sosyalleşme ihtiyacımız var. Sosyalleşeceğiz, yeni yerler tanıyacağız, yeni insanlar tanış insanlar tanışacağız vesaire. Bunlar kesinlikle olacak. Ama bunun akabinde hayatınızın belli bir yerinde de bence kariyer çalışmaları olmalı. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde. Bunların haricinde merak ettikleriniz varsa bize yorum kısmından iletebilirsiniz. Her zaman yanıtlamak isteriz memnuniyetle. Bunların haricinde eğer bu videodan bir şeyler öğrendiyseniz gerek üniversiteye dair gerek bölüme dair bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.